Merhaba arkadaşlar. Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Geçtiğimiz günlerde itiraf.com'da yayınlanan çocukluk itiraflarını video haline getirmiştik. Hem çok beğenildi hem de pek çok izleyicimiz kendi saflıklarıyla ilgili yorumlar yazdı. Bu kadar ilgi görünce biz de itiraf.com'dan 13 çocukluk itirafı daha derledik. Siz de lütfen kendi anılarınızı yorum olarak yazın. Küçükken sabahları kalktığımda aklımın hala yerinde olup olmadığını anlamak için 2+2, 3+4 gibi küçük toplama işlemleri yapardım. Sonuçlar doğru olunca da çok sevinirdim. Ben küçükken kuzenim dondurmacılar dondurma külahlarının sivri kısmıyla kulaklarını karıştırır demişti. Ben de inanmıştım. Hala külahların sivri kısımlarını yemeyip çöpe atarım. Küçükken kayınvalide, kayınbirader gibi başında kayın olan kelimeleri sayın diye anlardım. Babaannemi hiç sevmeyen annemin ondan neden sayın diye bahsettiğine akıl erdiremezdim. Ablama nasıl olup da koca bir günü canın sıkılmadan evde oturarak geçiriyorsun demiştim. Büyüyünce insanın canı sokakta oynamak istemez ki cevabı vermişti. Uzunca bir süre büyüyüp büyümediğimi anlamak için kendime canın sokakta oynamak istiyor mu diye sormuştum. Küçükken Atatürk'ün soyadını diyor ki sanıyordum. Ama ne yapayım, televizyonun başına her geçtiğimde Atatürk'ün resmi çıkar, bir kadının sesi de Atatürk diyor ki derdi. Bundan çok utanıyorum ama küçükken eğer bir gün babaannem ölürse sevdiğim dizilerin olmadığı bir gün ölsün istiyordum. Dedemle parka gittiğimiz bir gün TRT'ciler çekim yapıyordu. Beni de oynarken çektiler. Yayın günü bütün aile o çocuk programını izlemek için televizyon başına geçti. Kendimi ekranda görünce beni niye parkta unuttunuz diye gözyaşlarına boğulmuştum. Çocukken balık yediğim zaman susuzluktan ölsem de günlerce kendimi tutardım. Çünkü su içtiğimde karnımda yeniden canlanacaklarını sanıyordum. Küçükken Edip Akbayram'ın ismini Edi zannederdim. Yani o benim için Edi Akbayram'dı. Küçükken abimle hep karaoğlancılık oynardık. O karaoğlan olurdu, beni de Bizans askeri yapardı. Sonra da evire çevire döverdi. Çok mühim bir şey yaptığımı sandığım için canım yansa bile hiç sesimi çıkarmazdım. Küçükken biri bana arabanın gazıyla frenine aynı anda basarsan araba uçar demişti. Ben de inanmıştım. Küçükken üzerinde soğuk hava deposu yazan bir bina görmüştüm. Acaba neden depoluyorlar ki diye merak etmiştim. Çünkü hava o gün zaten çok soğuktu. Küçükken babaannem vedalaşırken babama yolun açık olsun derdi. Arabayla giderken hep trafik lambalarına bakardım. Yeşil yanıyorsa heh babaannemin duası kabul oldu diye sevinirdim. Ne safmışım ya. Sırada video önerisi var. Eğer izlemediyseniz bu serinin ilk videosu tam şurada. İzlediyseniz bile tıklayın. Çünkü videoya yazılan yorumlarda en az video kadar eğlenceli. Yazan herkesin eline sağlık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.